Ama dersten aklımda kaldığı kadarıyla bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi burada desenimizi indirdik internetten. Bunu buraya aldık. Programımızı açıyoruz. Burada yeniyi seçiyoruz. Resim aç diyor. Resmimizin bulunduğu yere gelerek resmimizi seçiyoruz. Resmin çözünürlüğü çok iyi değil ama bizi idare eder diye düşünüyorum. Yakınlaştıralım. Desen çizimi yaparken ilk dikkat etmemiz gerekenlerden biri en alttaki desenden başlamamız lazım. Yani önce bunu sonra bunu yaparsak çok bozuk bir görüntü çıkar. Gördüğünüz gibi bu bunun arkasında kalmış. En arkadakinden başlayacağız o yüzden. Şimdi buradan dallar kolları seçiyoruz. Burası hemen sargı oldu zaten. Parametrelerimizi açıyoruz. Parametrelerde sıklık ayarımız 5 olacak. Otomatik sıklığı ayarla hayır olacak diye hatırlıyorum ben. Ama bu konuda emin değilim. Siz bunun bilgisini teyit edip böyle yapabilirsiniz. Alt yürüme olarak da çevreseli kullanacağız. Adım uzunluğu olarak 15 ya da 20 verilebilir. Tamam diyoruz. Şimdi ilk olarak sağ tuş diyoruz. Sağ tuş dediğimiz zaman nakış yapma katmanına çağırıyoruz ki alt kısımda zaten sol altta görüyorsunuz çizgileri tam tanımlayınız yazıyor. O geldikten sonra sol tuşla parametrelerimizi giriyoruz. Çizgilerimizi tanımlıyoruz diğer adıyla. Aa, pardon. Yanlış yaptığımız zaman delete'le silebiliriz. Burası sivri köşe olduğu için burayı köşeli yapmamız gerekiyor. Köşeli yapmak için de sol tuşa uzun basacağız. Şöyle gördüğünüz gibi kareler oluştu orada.
Şimdi bu kısmı bitirdik. Bu kısmı bitirdikten sonra sağ tuş yapıyoruz. Sağ tuş yapınca sol alt ekranda görüyorsunuz zaten orası yönlendiriyor bizi. Giriş noktasına girin diyor. Başlangıç noktası olarak bu ucu seçiyorum. Şimdi çıkış noktasına gireceğiz. Çıkış noktası için de burayı, bu giriş çıkış noktalarını sol tuşla giriyoruz. Gördüğünüz gibi nakışımız oluştu. Şimdi bu burada ama bizim nakışa buradan başlamamız gerekiyor. Ve bunun için de önce dikişle buraya gelmemiz gerekiyor. Buradan da rengimizi farklı bir renk seçebiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi dalın altında bir dalımız daha var. Demek ki önce bu dalı yapmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Dikişle oraya geliyoruz. Dikişin parametresine bakalım. 25. Burayı da 20 yapabiliriz. Yine sağ tuşla nakışı çağırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Dibe kadar geleceğiz. Şimdi buraya geldik. Yine sağ tuşla onaylıyoruz. Dikişimiz oluştu. Şimdi tekrar dallar kollara geliyoruz. Şimdi ilk olarak bunu yapmamız gerektiği için yanlış bir hareket oldu, pardon. Sağ tuş yapıp nakışı çağırıyoruz. Şöyle. Yaptık. Yine sağ tuş yapıyoruz. Giriş noktası için. Giriş noktası verirken işlem devamında burada bir artı işareti görüyorsunuz. Hep o artıyı takip edersek atlamalar olmaz. Nakış birbirini takip eder. Giriş noktamızı buradan veriyoruz. Şimdi çıkış noktamızı vereceğiz. Çıkış noktamızı da buraya vereceğiz.
Şimdi dikişle yine dikişe de gerek yok. Dallar kollarda kalalım. Sol tuşla yürüme yaparız bir adımlık. Kısa mesafe olduğu için sol tuşla manuel yürüme yapabiliyoruz. Onda bir sıkıntı olmuyor. Tekrar sağ tuş yapıp nakışı çağırıyoruz. Burada yürüme olacağı için, sargı olacağı için şey yapmaya gerek yok. Hani buraya kadar dikişle yürümeye gerek yok. Başlama bitiş noktasını ayarladığımız zaman otomatik olarak alt yürümesini verecek program. Şimdi şu şekilde parametrelerini veriyoruz. Buraya geldik. Şimdi burada parça ekle yapalım. Buradaki bu işaret parça ekleyip aynı şekilde devam etmemiz için. Buradan da aynı şekilde buradan daha yakın başlangıcı buradan verebiliriz. Şu şekilde. Şimdi bu parçaların birbirine eklenmesi için şu noktaların burada muhakkak birleşmesi gerekiyor. Noktaların üstüne getiriyoruz parametrelerimizi. Buradan şu köşedeki noktadan da birleştiriyoruz. Şu şekilde verelim. Burayı yaptık. Bazı yerlerde şeyler bozuk. Onları daha sonra düzeltilebilir. Şimdi ben çok uzun zamanınızı almak istemiyorum. Anlayacağınız şekilde anlatmaya çalışacağım.
Sağ tuşla giriş çıkış noktalarımızı vereceğiz. Giriş noktamızı bizim artımız buradaydı ve ilk önce şu parçayı yapması gerektiği için bu parçanın üstünden giriş noktamızı veriyoruz. Çıkış noktamızı da bu parça üzerinden vereceğiz. Bu uca da verebilirsiniz, bu uca da verebilirsiniz. Bu tercihinize kalmış. Çok büyük bir fark gerektirmiyor. Gördüğünüz gibi nakışımız oluştu. Şimdi buraya kadar yaptığımız kısmı şu şekilde işletelim. Bu oynatma aracı içinde Shift R yapıyoruz. Böyle bir sekme geliyor ve buradan nasıl işlem yaptığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi hiç atlama yapmadan yürüyerek nakışı bitirdi. Şimdi bizim renk değiştirmemiz gerekiyor. Renk değiştirip şurayı farklı bir renk yapacağız. Önce bunu kesmemiz gerekiyor. Kestik. Şimdi diğer yan tarafımızı yeşil yapmak istiyoruz. Bu da aynı şekilde ilk olarak alttaki parçalardan başlayacağız. Daha sonra üsttekini yaparak gideceğiz. Dallar, kollar seçili zaten, parametrelerimizi. Şimdi rengimizi değiştiriyoruz. Renk değiştirmek için önce bu iğne ikonunu aktifleştiriyoruz. Sonra bu paletten istediğimiz rengi seçiyoruz. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. 2-3 sırayla gitmenize gerek yok. Mesela bunda 15'i seçebiliriz. Tamam diyelim. Şimdi oldu. Yine aynı şekilde sağ tuş diyoruz. Çizgilerimizi giriyoruz. Olmadı. Şurada çok aşağıya girmeye gerek yok burada. Şurada bırakabiliriz bunu. Şimdi yine sağ tuş yapıp girişimizi buradan, çıkışımızı buradan veriyoruz. Şimdi buraya yapacağız. Buranın ara mesafesi çok yakın. O yüzden yürümeye gerek yok. Direkt sağ tuş yapıp bu şekilde çizgilerimizi veriyoruz. Yine buraya geliyoruz. Şimdi başlama noktasını artı işaretimiz burada olduğu için giriş noktamızı buradan vermek zorundayız. Çıkış noktamızda diğer nakışı yapacağımız yere yakın bir yere verebiliriz. O yüzden burası uygundur diye düşünüyorum. Buraya geldik. Yine sağ tuş yapıyoruz.
Burasını böyle aşağıya kadar indirip diğer nakışlarını da üstünü kapatmış oluyoruz. Şöyle biraz daha geniş alabiliriz. Daha düzgün bir hat almış oluruz. Şu şekilde. Aslında bu nakışı burada altta kaldığı için ilk buradan başlayıp sonra bu motiflerde yapılabilir. Ama direkt buradan da yapabilirsiniz. Burada çok büyük bir fark olmaz. Ve en güzelini, en idealini hedefliyorsak her zaman en alttakinden başlayacağız. Burada da bundan başlamak gerekiyor. Şimdi yine sağ tuş yapıyoruz. Artı işaretimiz burada olduğu için girişimizi buradan veriyoruz. Çıkışımızı da buradan veriyoruz. Şimdi seç ikonunu alıyoruz. Pardon. Parçamızı seçiyoruz. Bunun yönleri çok iyi olmadı. Şuradan düzenleye giriyoruz. Noktanın üstüne tıklayıp bu noktaları istediğimiz şekilde yönlendirip istediğimiz yere bırakabiliyoruz. Yani tarama açılarımızı istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Yani bir kere öyle verdik diye öyle kalmak zorunda değil. Burayı yamuk vermiştik mesela. Burayı biraz daha düzelttik. Şurayı çok geniş vermişiz. Burayı biraz daha daraltabiliriz. Enter'layıp düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi düzeldi. ESC ile bu moddan çıkıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.